Kıymetli öğrencilerimiz, değerli hocalarım, hepinize e, şimdiden sonsuz teşekkür ediyorum. Sesimizi duyduğunuz için, Yusuf'uma bir nefes olduğunuz için hepinize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bizim yolculuğumuz yirmi üç Mayıs'ta başladı. Yusuf'um doğdu. Bir haftalıkken İl Sağlık Müdürlüğü'nden aranıp S M A hastası, S M A tip bir hastası olduğunu öğrendik. Ve bizim için küçük kıyamet o gün başladı. Akabinde hastalığı öğrenmemiz, hastalığın bir tedavisinin olduğu, yurt dışında bulunan bir ilaçla yüzde doksan sekiz oranında iyileşme sağladığı, e, bu ilaçla tamamen sağlığına kavuşacağını öğrendik. Hemen akabinde S G K'nın ilacı karşılamadığını ve e, valiliklerce izin verilip e, ilaç parasının toplanması gerektiğini öğrendik. Sağ olsun değerli Maraş Valimiz bizleri kırmadı. İznimizi hemen akabinde başlattı. Ve altı aydır süren bir serüvenin içindeyiz. Şu an kampanyamız yüzde otuzda on milyon civarında bir paraya ulaştık. Toplam olması gereken para otuz dört milyon civarında. Ben buradan herkese, değerli iş insanlarına, bütün öğrencilerimize, hocalarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Sizlerden beklentim çarpan etkisi yaratarak herkesin kendi çevresine ulaşması, herkesin tanıdığının tanıdığına ulaşmasıyla biz bu kampanyayı Allah'ın izniyle bitireceğiz. Ben inanıyorum Yusuf'um yaşayacak, Yusuf'umu bu düştüğü kuyudan çıkaracağız arkadaşlar. Sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.